Allahümme salli. Çok teşekkür ederim ya. Ay Allah. Ay Allah'ım ya. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Ay, çok şaşırdım gerçekten. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hadi üfleyeyim o zaman. Üfleyeyim. Hadi. Dilek tutayım. Sağlık diliyorum tabii en başı. Sağlık çocuklara, başarı herkese, dünyaya barış. En güzel dünyaya barış.
İnşallah.
Dünya çocuklarına açlıksız, toklu bir yıl olsun.
Kedilere özgürlük.
Kedilere özgürlük. Bol bereketli. Çok teşekkürler. Fıstıklar.
Nice sağlıklı yıllar
Çok teşekkür. Ay çok şaşırdım. Ben diyorum burada bir grup hareketlilik var diyorum.
İşim o kadar çok ki özel geldim yani.
Sevda canım.
Ben doktora geldim.
Ya bu kız niye gelmedi bugün diyorum. Niye davet Canım teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlıklı yaşlar diliyoruz.
Sağ ol.
Evet, bir grup böyle çekilelim arka arkaya.
Hanımcığım.
62 yaş. Bak oradan çekilelim.
Çok kibar. Evet.
Böyle daha iyi.
Şöyle bir resim alsın.
Alsın.
Atarsa var ya.
Olsun.